Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Yine ben, yine Saki. Burada yanımızda bir arkadaş var. Bu Süleyman değil bu arada. Bu da İngiliz, İngiliz biri işte, yabancı biri. E, Saki getirdim. Onunla getirdi. O şu an bizim sesimizi duymuyor ama video çektiğimizi biliyor. Evet Saki, sen de konuş.
Ee, arkadaşlar bu arkadaş chatten yazabilir. Onları onu boş verin. Ben ona yazarım. Bu videoda arkadaşlar Doors ikiyi deneyeceğiz. Yani ikinci katı.
Evet. V P N'le girdik bu arada, haberiniz olsun. Yani Roblox falan açılmadı, haberiniz olsun.
Ama arkadaşlar V P N'i veremeyiz çünkü yani şimdi bazı arkadaşlar yani bazı arkadaşlar bir de bir şeylerini çalarlar <laughs> bizden sonra şey olmasınlar diye.
Ya sponsor değiliz.
Her neyse arkadaşlar videoya geçelim.
Hı. Evet arkadaşlar, şu an girdik. Bir asansörden aşağı iniyoruz. Garip bu arada. Bu arada V P N olduğu için bir tık oyun internetten dolayı kasabilir. Gerçi bunu şöyle V P N yani kendi internetimiz değil. Neyse hadi üç.
Arkadaşlar bizi kaçırdılar.
<laughs> O C T L ile yok değil mi?
Allah!
Allah, ne oluyor lan? Garip garip şeyler oluyor.
Sanırım animasyon girecek arkadaşlar.
Siyah ekran. Sanırsam. Ha aha, neredeyim lan?
Bismillah, nerede uyandık?
Aha, çok gerçekçi bu arada oyun lan.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Hı.
Arkadaşlar bu arada bu arkadaş biraz oyunu biliyor.
Hı. Yani çaktırmayın.
Ben yani o bize biraz bir şeyler öğretir.
Evet gelsene gel. Onu takip edelim. <laughs> Biz bilmiyoruz çünkü.
<laughs> Oy Sigma.
<laughs> Bir şeyler oluyor. Bu ne?
Ay kömür. Ay kömür.
Ne ya? Dur dur, diğerini ka- takip edelim.
Ge Aa!
Ha? Ne oldu?
Gidiyor.
<laughs> Ne yapıyorsun ya?
Gidiyor. Ne oluyor lan?
Burada gel gel, kapıyı açacağız. Ben hiç bilmiyorum.
Güç yok.
Ha, izlemedim de hiç.
Ben de bilmiyorum.
<laughs> Ben izlemedim bu arada hiç.
Allah. Aa ben buraya giriyormuşum.
Ananı.
Allah. Ben de şu an çok kötü.
Oğlum ben neredeyim şu an?
Kanka bunların içine giriliyor.
He. Lan bana ne oluyor? Ha. Ya çok garip ya, ben hiç bilmiyorum ki.
Ha bu arada bunda yazılmıyor. Hiçbir şey. Ha, yazılıyormuş.
Tamam. E biz bunları nasıl bulacağız arkadaş arıyor ama biz bilmiyoruz, biz hiçbir şey yardım edemiyoruz.
Ha mouse'u nasıl açıyorduk?
Ya, aç, açılmıyor. Şeye bas, slash'a bas, slash'a bas.
Kanka tab Kanka taba basınca zaten bir ekran geliyor ya. Oradan açabiliyoruz.
Evet tamam. Ya buralar bir tık boş geçecek arkadaşlar.
Şuraya bak.
Haberiniz olsun yani. Ama tabii ilk, ilk defa girdik.
Arkadaşlar biz şu kapıyı biz şu kapıyı açalım gelelim ya.
Ha.
Yoksa çok uzun sürecek.
Evet ya çok evet uzun sürecek. O zaman tekrar.
Biz geliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an açtık kapıyı bir şekilde. Ya tabii biz hiç bir şey yapamadık ama neyse olsun. Aa bu ne? Ha burada farklı. Bura kapalı. Buradan gideceğiz herhalde.
Arkadaşlar bu arada yüz birinci kapıdan geçtik şimdi.
Bu arada ben şunu biraz attırayım.
Aa şırınga aldım. Emre o.
Nerede alın?
Aa şunu bilmiyorum.
Kötü bir şey mi yaptım? Ben kötü bir şey mi yaptım?
<laughs>
Işık yağıydım.
Bunu ilerleteceğiz herhalde.
Ne?
Allah!
Allah!
<laughs> Ne oluyor ya?
E gitti bu.
Aa.
E Allah katına.
<laughs> Biz nereden gideceğiz? Arkadaşlar bu arada
Arkadaşlar kötü bir anlamda algılamayın yani.
aha buradan gidiyoruz.
Öldü anlamında. Aa buradan. Arkadaşlar bu adam biliyor.
Ya bu arada ar- ana eee ben de o nedir o pis diyen şey çıktı. <laughs> Tamam bu ilkti. Ben duymadım ya hiç, bir dakika şu oyun sesini bir kaçayım.
Aa, bu ne? Aa. Çakmak buldum. Emre gel.
Hı, geliyorum.
Hadi bakalım. Aa çok iyi bu.
Bu arada arkadaşlar acemiyiz ha, böyle sakın video izlerken ya ne kadar uzun sürüyor falan demeyin.
Arkadaşlar biz zaten gerekli yerleri keseceğiz.
Abi ses geldi. Evet.
Emre neredesin?
Buradayım buradayım. Aha bak ben de bir yerde pis dedi. Tamam. Sonunda yapabildim onu. <laughs> Biz önceden Doors bir normal şeyi bitirmiştik bayağı.
Emre gel gel.
Şimdi çok fazla ses oldu ya.
Aa, nereye gitti bizim adam? Aa, burada.
Burada.
Aa bir dakika.
Ben de böyle kalsın bu.
Tamam doğru kapı.
Tamam. Bekle lan beni. Heh.
Aa buraya yanlış yanlış. Geri dön geri dön geri dön.
Heh. Tamam biz bu adamı takip ediyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz zaten.
Burası doğru mu? Burası da yanlış. Koş koş koş, diğer kapı diğer kapı diğer kapı.
Hı.
Ananı çakmak.
E burada doğrudur artık değil mi? A, biri güldü sanki.
Burası zaten doğru.
A, pis gelmiş.
Aa tepede.
<laughs> Lan!
Lan!
Lan bu ne?
Al!
Bu ne?
Bismillah.
Oğlum bu ne gülüyor bu psikopat mıdır nedir ya?
Kanka eee, ne olduğunu bilmiyorum. Devam devam.
Bence de devam ama. <laughs> Ya bak bir şey oluyor ya.
Arkadaşlar bakın. Bakın.
Bir yerden pıst mı geldi, ne oldu? Tamam yok bir şey. Ne oldu? Bir şey diyordun. Bir şey.
Arkadaşlar burada bir şeyler var. Bu pıs, pıstın. Aa
Aa, burada lan o.
bu ne lan? Herhalde kaç kaç, boş ver boş ver boş ver.
Ne yapacağız? Bizimki ne? Bizimki nerede?
Aa, aa animasyon. Selamünaleyküm. Aa, lan.
<laughs> İyi. <laughs> Bu ne? Ne oluyor?
Ben gidiyorum.
Ben, ben senin aşağındayım ha, geldik.
Ben gidiyorum.
Tamam.
Bismillah. Koş koş koş.
Oğlum çok garip yerler ya, ben hiç bilmiyorum buraları. Burada bir şey buldum.
Sanki ben biliyorum oğlum. Diğer adam bizi de duymuyor ki.
Aa, aşağı bir şey attım ben. Evet diğer adam bizi de duymuyor.
Kanka ben kanka. Aa kanka bu taraf bu taraf. Hayır yanlış tarafa.
Yanlış da yapmışım orada.
Aa. İkisi, ikisi de aynı tarafa aç. Aa bu ne?
Yok bura kapalı bak, bura kapalı. Bak.
Kanka bir dakika, benim bunu benim bunu.
Ne yapıyorum ya?
Ha benim elimde şu güç şeyi var. Ha bunun diğer tarafa atacağız. Tamam tamam diğer taraf diğer taraf.
Tamam, oğlum çok garip ya.
Tamam arkadaşlar öğrendim ya.
What the pis man.
Baba piroyum ben arkadaşlar.
Hı.
Bak, buraya koyacağım. Bom. Bir tane daha var. Onu da bizim adam koydu.
Ha çalışıyor.
Tamam.
Abi biz biliyoruz bu işi ha. Allah. Ya bu arada çok önceden gelecek gelecek diyorlardı, hiç gelmemişti.
Abi
Biz de artık umudu kesmiştik ama geldi. Ya bu arada sesim çok fazla geliyor olabilir. Ya videonun sesini kısarsınız artık. Ya iyi, çok yıl, aylar sonra ilk videom.
aylar sonra ilk videom.
Hı.
Ee, ilk, aylar sonra uzun videom.
Abi bir şey var, bir şey var, bir şey var. Paraymış o.
Ne var? Ne var?
Para para para.
Hani para mı? Ben nereden gidiyor?
Ben demiyorum ki.
E, bu nereye gidiyor? E, bu hiçbir yere.
Burada hiçbir şey yok.
Neredesiniz abi?
Gel gel gel. Nerede sen neredesin? Ha, gel.
Allah kayboldum.
Ha, tam oraya yanlış kapı. Bizimkine göre. Hı.
Lan ben doğru tarafa mı gittim?
Bu arada yakında Süleyman'la da gelecek, haberiniz olsun. Şu an gelmediği için biz de böyle çekelim dedik.
Süleyman arkayla sattı bizi, ayıp.
Hı.
Aa burada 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 burada.
Ayrıldınız mı? Ayrıldınız mı?
Bura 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 bura.
Ana ne?
Bura bura.
Ne bir şey var, bir şey var, bir şey var. Ha bir şey var, bir şey indi aşağı. Bu ne?
Figür mü?
Eee <laughs> ne alaka? Daha ilerlemedik bile.
Figür aşağıda ama. Ne yapıyor bu mal?
Mal figür.
Figür.
<laughs> Biz ne yapacağız? Abi bedava geçtik işte. Kapı yüz on ikideyiz.
Nerede lan bu? Bir dakika.
Loser figür yazdı bizimki. O aşağıda düşmüş o.
Bakayım. Arkadaşlar gerçekten yazdım. Yani benim İngilizcem bapır olduğu için.
Hı.
Yani hiçbir bak yok.
Hı. Neyse ilerleyelim.
Haydi bismillah.
Video şimdi nasıl yedi dakika olmuş.
Aa benim. Ya benim benim saçım hep ıslandı ya da yeni bıraktım.
Bu arada biz bu arkadaş olmadan tek başımıza gitsek büyük ihtimalle hiçbir şey yapamayacaktık.
Yani, a e?
A e, bence kaçalım. Rush. He, Rush geliyor, Rush geliyor, Rush geliyor. Saklan. Bizimki söylemese hızlı lan hızlı. <laughs> Öleceğim. Girdin mi?
Aa!
Ne? Ne oldu?
Aa! Beni bir şey aldı. Beni bir şey aldı.
Neredesin?
Bir dakika ben öldüm.
A ya oğlum bu kapıda bir şey var. Abi kırmızı bir şey var bu kapıda. Devam edeceğiz artık tek başımıza.
Kanka o kırmızı şeye girme. O kırmızı şeye girme.
Hı.
Öldüm. Bir dakika.
He, o, o zaman biz tekrar yapıp gelelim mi?
Ama benim bir tane doğmam var. Bir tane doğmam var.
Ha, gel o zaman. Neredesin lan?
Düdürü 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 düdürü.
Neredesin? Aa, <laughs> geldi. Oh be.
But it refused. Düdürü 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 düdürü.
Tamam. Tamam oğlum bir şey diyeceğim, hiçbir ışığım yok benim. Nereden gireceğiz? Ne yapacağız? Buradan mı gideceğiz? Yok bu kapıyı alan, bu kapı bu kapı başka bir şey.
Gel gelin üste çıkıyoruz gelin.
Nerede aslında?
Diğeri nerede ha?
Hey come. Hey come. Buraya gel. Nereye gitti lan? Kanka, kanka biz kaybol kaybolduk.
Ben çok garip bir yerdeyim. Gel gel gel. Abi bizim orada gel gel tam burada burada. Burada burada arkanda. Arkanda.
Biliyorum biliyorum. Buradan mı gidiyoruz?
Yok orada orada yanlış kapı.
Ana.
<laughs> Ya dedim sana yanlış kapı diye ya.
Aa bekle, kapı bulmuş, kapı bulmuş, kapı bulmuş. Gel gel. Kapı.
Oğlum biz de ne kadar acemiyiz ya. Değil mi?
Kanka adam nereye gidiyor? Yazısından takip ediyorum adam.
<laughs> Oğlum siz neredesiniz?
Ha bu geriye gitmiyor değil mi?
Ay buraya gel gel gel.
Kanka bismillahirrahmanirrahim.
Biz aha
Aman.
böyle bir yerde pist var mı bakayım?
Hmm. Kanka neredeyiz biz?
Pil var ama alamıyorum. Evet.
Aa. Hoppa.
Ya bir şey, bir ayak sesi geliyor ya arkadan falan.
Aa.
Aa, bunlar ne ya? Bunlar ne? Sinek gibi bir şey uçuyor.
Ah ben can aldım. O sinekler, o sinekler harbi ne ya?
Tamam.
Ha gel gel.
Ha, neredesin?
Gel gel.
Hı. Aa, bunu buradan ittireceğiz.
Ya bunu böyle istem. Bunu böyle istem.
Aa.
Tezgaha mı geldik?
<laughs> E bu ne?
Sanırım tezgaha geldik.
Aa, pil var ama alamıyorum ya.
Ha, galiba tezgaha düştü. Nerede lan bizim adam?
Aa, burada burada burada. Gel gel oradan çık çık oradan, yanlış yer. Kaybedeceğiz bak. Gel oğlum. Ha. Lan buraya ne?
Tamam bu adam biliyor ya, bu adam Sigma.
Biz geri gitmiyoruz değil mi harbiden?
Yok lan. Bu adam baba. Lan bekle, cam vardı. Heh.
Ben, benim canım yok bu arada, haberin olsun.
Lan, lan açma!
Aa, ne olacak?
Gerizekalı. Arkadaşlar ne oldu?
Bir şey yazıyor.
Hmm.
<laughs> Ben hiçbir video izlemedim ya. Giriyoruz.
Kanka dikkatli ol diyor. Dikkatli ol.
Ya bunların üstüne basma, bu şeylerin üstüne basma.
Dikkat.
Ee, figür figür figür. Ay rush. Aa,
Geliyor.
bekle. Hadi gel artık ama. E fake miydi bu? Aa, fake herhalde. He, it's fake yazıyor. Aa, bir tane daha şey var.
Sana.
Aa, ups gel lan. Tamam.
Biz neredeyiz şu an?
Ay biz neredeyiz?
Aç aç buraları. Bir şey vardır illa.
Aa bir şey buldum. İyi lan bir şey buldum. Neredesin? Ha.
Cam buldum ben de.
Emre nerede?
Bastım onu kendim.
Emre neredesin?
Ner- sen neredesin?
Emre gel gel. Gel gel buradayım.
Oğlum neredesin lan? C- Dolaba girdim yanlışlıkla.
Gel gel.
Al, nasıl geçeceğim bunu?
Gel adam gitti ama. Lan adam gitti gel.
Geldim. Küfür yok. Ya keşke konuşmada olsaydık da anlasaydı.
Ah.
Heh.
Gel gel.
Aa, bu sefer cidden rush.
Olsun.
Oğlum ben neredeyim? Oğlum burada dolap yok.
Ben girdim.
Oğlum dolap yok. Lan. Oğlum dolap yok.
Geriye falan kaçmış ya.
Oğlum. Oh, son anda girdim. Oh, oğlum çok geriye kaçtım lan, son anda girdim. Neredesiniz? Bekleyin.
Gel gel ışık attım bak.
Bekle yaz. Heh. Oğlum son anda girdim. Dedim öleceğim herhalde. İzleyenler gördü.
Aa bak kırmızı bir şey var.
Hı.
Aa sik.
Ne?
Sik vardı.
Ana.
Asik.
Hı. Neredesiniz oğlum?
Her bok al.
Ce- Oğlum bu pil var ama alamıyorum ya.
Ben şunları ben şunları geçeyim de. Kanka bu adam nerede? Aa buldum.
Ya bu-
Kanka gel.
geldim. Bu, bu kadar böyle bu kadar fazla şey yerim geliyor.
Dikkatli ol. Gidiyorum.
Çünkü küfür mü etti?
Bak bilgi var. Bilgi var. Dikkatli ol demek istedim.
Ananı. <laughs> Oo, ne yapacak şimdi, oyun mu oynandıracak bu? Ne yapacak?
Bilmiyorum ki.
<laughs> Ben de bilmiyorum işte. Aa, gidiyorum lan.
Hayır ya.
Aa, oğlum ben de öldüm. Ya <laughs> abi bu ne ya?
Hayır.
Bekle, ben canlanmam var mı?
Arkadaşlar böyleydi.
Heh.
Arkadaşlar böyleydi yani.
Abi bu kadar da hızlı bitirmeyelim bence.
Gerisi yok. Arkadaş, arkadaşlar bu kadar yapabilirim.
Figür delini abi geç geç.
yüz, yüz yirmiye kadar yaptık.
Ben canlanabiliyor muyum? Dur bizimkini izleyelim mi biraz?
Kanka yok. Bence kapanışı verelim arkadaşlar. Bu kadar. <laughs>
Yapamadık zaten, biliyorsunuz acemiyiz. O zaman kapanışı verelim.
Arkadaşlar, arkadaşlar e, yani böyleydi.
Evet, bitti.
Siz birazını bizden izler. Yani arkadaşlar bizden bu kadar oldu.
Hı.
Artık ne yapalım? Acemi.
Yani o zaman kapanış ekranına geçelim dostlar. Saki video kapış- kapanışını yapacaktık.
Ah, Deniz.
Unuttun mu?
Deniz. <clears throat> Ne?
Video kapanışı yapacaktık. Unuttun mu?
Ha pardon. Ee, arkadaşlar e, arkamdaki deniz kadar güzel bir şey var mı? Neyse onu boş verin. Ee, arkadaşlar e, bu videoluk da bu kadardı. Yani aylar sonra belki de yıl olmuştur. Doors oynadık.
Hı.
Başarısız olduk.
Evet.
Yaptığımız kadarını yaptık. Diğer arkadaş nerede derseniz e, diğer arkadaş e, Siirt'te çay içmeye gitti.
Devam edecekmiş.
E, o arkadaş bizi sattı, ayıp etti. Neyse arkadaşlar, e, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, abone olup like atarsanız sevinirim. Yorum da yaparsanız ve düşüncelerinizi belirtirseniz video hakkında seviniriz. İşte bu kadar arkadaşlar.
O zaman
Nefesim kalmadı. Ah!
kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.